Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic arkadaşımızın sunucusundayız. Sunucusunun ikinci upgrade'i bu. İlk upgrade'inde bayağı zaman geçti. İkinci upgrade'i böyle. Burada spamlerimiz var gördüğünüz gibi. Ve bildirimler. Evet, abone olun, bildirimleri açın ve lütfen like atın. Bir de yorum atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar yetmiş abone soru cevap yapacağız. Lütfen merak ettiğiniz soruları alttaki yorumlara yazın. Böylece sizin sorularınızı yanıtlayabileceğim. Şimdi bura arenamız. Bura Skygen'imiz. Bura Box P V P'miz. Bura Ejder Craft'ımız. Burada da kitabımız var gördüğünüz gibi. Şunu atalım şöyle. Burada da gerçek hayat yakında. Yakında gerçek hayat geliyormuş. Haydi bakalım. Şimdi burası Skygen sunucumuz. Gördüğünüz gibi bölümümüz kısaca. Burada netherite kasabilir odun ya da taş ya da kömür ya da lapis ya da demir ya da diğer çoğu şeyi kasabilirsiniz. Burada da eşyalarımız var. Buradan şablon, geri dön, yemek alabilir, yani geri dönü şey geri dönüyoruz. Şimdi Obsidian Market de gidelim. Burada zümrütümüz, obsidianimiz yakında olacak bir yerde var. Burada böyle. Bir de yeni bir güncelleme ile bunlar geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi bura shulker açma yeri. P V P açıktır. Bura shulker açma yeri. Shulkerlarınızı açıyorsunuz. Şimdi buraya gelelim. dört stack obsidian güç çıkarma. bir stack obsidian ölümsüzlük totemi. Obsidian görünmezlik efekti, görünmezlik efekti, güç efekti, yirmi obsidian güç efekti. Odun veriyor otuz iki obsidian'ı de buradaki şeyler. Ondan sonra buralara baktığımızda Ultimate yetkisi, Ultimate evreni bura. Yetkiyi almadan Ultimate evrenine gitmenizi hiç tavsiye etmem. Ent yetkisi, Sigmalar boyu, bir de paralel evren var. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki saniye şöyle bir geri döneyim. Obsidian'e tekrar gidelim. Heh. Burada şunlar var. Sigmalar boyutu, Ramont Kit boyutu, paralel evren yetkisi, Crime dünyası yetkisi. Biz şimdi başlayan başlayalım. Ultimate evreni. Ultimate evreninde böyle gördüğünüz gibi bosslarla kavga edecek, savaşacaksınız.
Tabi ölmemeye dikkat edeceksiniz. Eh. Sizi indirelim. Burada gördüğünüz gibi madenler var. Bunlar e, kırılabilen ve burada da onlarla eşya yapabiliyorsunuz. Ve bosslardan da bazı eşyalar çıkıyor. Mesela şunu keselim. Tekrar buraya bakayım. Umarım bundan çıkar o alet. Ha bakın çıktı. Bu gördüğünüz şey mutant skeleton bone. Bunlarla eşya ısıtabiliyorsunuz. Şeyler yapabiliyorsunuz. Ondan sonra bu madenler özel kazmalarla kırılıyor mesela. E, nether kazmayla falan kırılmıyor. Şimdi diğerine geçelim. Böyle sona doğru ilerleyeceksiniz. Burada da mutant Wither'ımız var. Evet, ay bu ne? İşte Skygen sunucusu hoş geldiniz yazıyor. Şimdi burada mutant, mutant Wither kafamız var. Bu çok güzel bir kafa. Bununla, bunun da çok görevi var aynı zamanda. Neyse şunu da atalım. Bunu da aynı şekilde kırabiliyorsunuz. Özel kazmalarla. Şimdi bu tarafa gidelim. Burada da yeni bir boss'umuz var da boss'lar biraz güçlüymüş. Hepsini indirelim şöyle. Aa, kırdılar. Şeyimi kırdılar. Biri indi, kaldı geriye iki milyon tane. İner bunlar zaten yakında. Öldür müsünüz beyefendi artık? Ha, sonunda öldüler. Siz de öldünüz. Sizi de şöyle güzelinden bir öldürelim. Tamam. Bunları öldür. Bunların içinden X P vesaire çok şey çıkıyor. Şimdi burada da gördüğünüz bir maden var. Black Diamonds Ore adı da. Geri dönelim. Böyle ilerleyelim. Ondan sonra buraya girelim. Şuraya gidelim. Bura end yetkisi. End'e git. Ben yetkilerin hepsini aldım zaten. Ölmüyor. Burada end'imiz gördüğünüz gibi. Ee, burada şöyle güzel güzel e, şablonlu şeylerimiz var. Yani gö görsel açıdan bloklarımız var. Ondan sonra burada bunları kasabiliyorsunuz. Boss spawnlandı. Evet. Boss bölgesinde boss spawnlanmış. Birazdan oraya gideceğiz. Gitmek için. <laughs> Neyse. Burada shulkerlarımız. Şurada şeylerimiz falan var. Bura Thor'un çekici. To Thor'un çekici dondurucu kılıç var orada. Şimdi bunlar sayesinde geri dönebildik. Arkadaşlarımız sayesinde. Sigma etkisi. Sigmalar. Sigmalar boyutuna gidelim. Sigmalar boyutunda böyle bir maden var. Ondan sonra şurada geri dön. Geri dön. Şimdi geri dönelim.
Öleceğim. <laughs> Sigmalar boyutuna gittik. Ramplon diyarına gidelim. Burada gördüğünüz gibi Ramplon bloğu var. Ve burada Ramplon alanı. Ramplon alanı var ve etkisi aynı zamanda. Bu tarafa gidelim. Şurada da Ramplon kask, Ramplon gözlük, Ramplon ayakkabı, Ramplon kılıç, Ramplon don <laughs> var. Alabiliyorsunuz böyle. Şimdi bu tarafa gidelim. Ramplon yetkisi, tamam. Alana gidelim. Alanda yine onun gibi blok var. Şöyle gördüğünüz gibi. Skyline sonucu bakın tamam. Şunu atalım. Merhaba bana. dört stack block of lunch verirseniz bu Blissful John Dia Biraz Hocam Dia diye bir yermiş. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Burada ağlayan obsidyen var. Ağlayan obsidyen ödeyelim. Fulpcak kask, fulpcak ayakkabı. Onun gibi şeyler var buralarda. Böyle bu diğerlerde. Diyarına gidelim. Burada da Blaze şeyi var. Şunu kıralım gördüğünüz gibi. Burada da Mumya diyarı. Şu tarafa da gidip bakalım. Burada Blaze kask, Blaze falan. İşte onun gibi kasklar var. Arkadaşımız öyle güzel yapmış ki oyunda milyonlarca kask var. Çok abartmayalım ama bayağı çok kask var sonuçta. Ya da eşya. Tamam, bu da sonuncu dünyamız ama yakında diğerleri de gelecek zaten. Block of Mansard. Tamam, şimdi buna göre mumya kask falan filan. Onun gibi şeyler. Mesela benim üzerimde Platinum Lux kalmış. Bur buralardan alırım ama ödemeye iniş yapmam gerekiyor. Onun için video birazcık uzar. O nedenle ben öyle kalmayı tercih ederim. <laughs> Şimdi mumya diye. Şöyle geri bir dönelim. Şimdi arkadaşlar diğer bölgelere gidebiliriz. Sigmalar, Ramslon, paralel evrene gitmedik biz. Şimdi paralel evrene gidelim. Paralel evren diyarında böyle şeyler var. Çok büyük bloklar var. Böyle gördüğünüz çok güzel bloklar var. Ben en çok bloklardan görüntüsünü şununkini sevdim. Yok, bununkini değil, bununkini sevdim. Elması mor hali gibi. Bir de onun yanında bunları toplayarak eşyalar, zırhlar, bir de kılıç, balta, her şeyi yapabiliyorsunuz bunlar. Mesela burada da bakın Blaze, Blaze şey falan var. E, kaskı, şeyi. Şimdi bunları bir giyelim biz. Gördüğünüz gibi kafamda da Lambton Helmet var. Bunun kaskı nerede? Şu galiba. Bunu da giyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir zırh oldu.
Bir şey söyleyeceğim ama en sevdiğim zırh bu, şu güzel zırha bak. Çok havalı durdu bir de. Şöyle et, şeyden de bakalım F beşten. Bakın çok güzel ve çok havalı durdu. Böyle şimdi gidelim. Şu laptopun şeylerini koymuştur, evet. Ha, şu taraftan ilerleyelim böyle. Şöyle geri dönelim. Tek Obsidian'de savaşçı bire gel. Tamam. bir ve bire geleceğiz ama ilk önce şuraları bir gezelim. Paralel evren. Tamam. Crime dünyası. Hadi bakalım. Burada sünger var. Süngerle de bu arkadaştan acele karmı, yenileme karmı, güç karmı alabiliyorsunuz. Şimdi bu tarafa, ay yanlış yere. Bu tarafa geri gidelim. Şimdi arkadaşlar, Obsidian bölümündeki çoğu şeyi bitirdik. İşte bizim geri dönmemiz gerekiyor. Aa, geri dön tuşu çalışmadı. Neyse. Ee, ben şuradan geri döneceğiz. Ben yanlış biliyormuşum. Tamam. Arkadaşlar Skygen'e gittik. Arena. Yok, arenaya gidemedik. Evet arkadaşlar, End diyarına V S açacağız. End diyarına V S atabilirsiniz bu arada. Box'tayım. Ha. Hadi bakalım. Benim de üzerimde zırh vardı. V S. Go mu? Evet, go. Ama bu adamın üzerindeki zırh çok güçlü. Bakın bende de var ama ben bu kadar yenemem adamı yani bu zırhla. Bakın. Mesela yendi beni. Yes. Arena. Shelf. Şimdi biz arenaya gidelim biz. Arena. Gördüğünüz gibi bura arena. Buradan arenayı izleyebiliyorsunuz. Buradan içeri giriyorsunuz, size bir elmas kılıç veriyor eşit olsun diye. Burada da V S'nizi atıyorsunuz. Ee, e, V S'niz bittiğinde aa, kaldım burada. Geri aa geri dönme tuşu buradaydı. Ha, şey tamam. Bu, onu veriyorlar. Ondan sonra burada savaşıyorsunuz tabii ki arkadaşınızla. Ne güzel, şöyle şunları da alalım. Ondan sonra şurada izleme yeri var. E, tabii gece görüşü alıyorsunuz bu konularda. Ee, kaldım burada. Bir saniye. S F E, burada geliştirme aşamasındaydı burada. Burada geliştirme aşamasındaydı. Unutmuşum ben geliştirme aşamasında olduğunu. Şöyle <laughs> atıyorum, tamam. <laughs> Şimdi burada geliştirme aşamasındaydı. Daha o botunu ekleyemediler. Ekleyin son iki x'e. Hayır hayır. Kendisi kendine. Kendine. Ya, dur.
Kaldım burada. Aa, kanka. Tabii, <laughs> teşekkürler. Dışarı çıktık. Ee, he, şu tarafta bizim <laughs> bir yerde. Ben oraya gideyim. Heh, şöyle. Ha, teşekkürler Sonic. Sağ ol. Şimdi arena da yapım aşamasında tam olarak bitmedi belli ki. Bookshelf'e gidelim. Merhaba, ona tıklayarak max iki kişilik olan bu oyuna girebilirsiniz ve hem rakibinin altını kazarken hem altının kazılmasına dikkat etmek gerek bu eşsiz oyunu oynayabilirsiniz. Hadi bakalım. Gör. Geri dönüşümüz var. Nasıl oynanır? Altınızı kıracaksınız işte. O uzun yazı okumaya çok gerek yok benim bildiğim kadarıyla. Buraya geliyorsunuz. Öyle fıtı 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 diye gidelim. Şuradan size veriyor. Mesela benim rakibim karşına diyelim. Şöyle alt, altınızı kırmaya çalışıyor. Siz de onunkini kırıyorsunuz. Böyle. Tabi bu biraz yavaşmış. Galiba öbür tarafta var. Verimli. Aa, kaldım burada. <laughs> Neyse. Aa. Aa, merhaba. Ee, Sonic. Neyse. Evet, burada gördüğünüz gibi box'tayım en sonda. Evet, buradan kılıç alabiliyorsunuz. Elitra, kazma ve şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi ben bunları atacağım şöyle. Ondan sonra buradan geliyorsunuz buraya tabii ki. Burada en, en chestlerimiz var. Kasa anahtarı takas. Evet, kasa ana. Kılıç kasası anahtar. Şundan alalım bir tane. E, at reset takas. Kasalar bakımda. Hmm, günlük ödül. Günlük her gün sunucu gelerek ödülünü unutma, tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi o boxlar yakında, ay hayır. Ee, neyse yakında gelecekler zaten. Arenaya baktık. Shelf'e biraz daha bakmam gerekiyor. Ben umarım T P'lemez. Şimdi buraya böyle kırdınız ya oynarken. Ee, bunu şöyle bir, bir kere yapıyorsunuz. Ve otomatikman kendi kendine, yani bir kere demeyeyim de, otomatikman kendi kendine oraya, oraları dolduruyor. Şöyle. Evet, o kendi kendine otomatik doldurur galiba. Tamam, o yok. Ve oldu. Evet, otomatikman kendi kendine doldurdu. Şimdi geri dönelim iyicene şöyle. Burayı da gördük. Gidelim şöyle. Bookshelf'e geldik. Burada kurallar, protokolleri, cezalar ve süreleri. Merhaba, ben sana sunucu cezaları belirteceğim. Spawn, float önce uyarı, sonra beş dakika. Bunda Ha, ha. Uyarı sonra on dakika mute. Sunucu reklamı yap- yapmak sınırsız. Sınırsız ban, ban küfür etmek altı saat mute. Hile açmak sınırsız ban. Kurallara uyuma, uymayanları bildirmek bir saat M C V I P tagı. Şimdi bu. E, şimdi hile yapan ya, ya da kurallara uymayan insanları görüp bildirirseniz Sonic X'e ya da gelecekte olacak arkadaşlara iyidir, çok güzel. E, buradan Proto'ları alabilirsiniz. Yani demek istediğim M C tagı alıyorsunuz bu konularda. Şimdi diğerlerine bakalım. Box P V P. Gidelim şuraya bir. Az önce gördüğünüz yer burada zaten. Şurada yakında şeyler gelecek. Boxlarımız. Buraya inelim. Burada gördüğünüz gibi zümrüt, bakır, odun, taş, demir ve diğer birçok madenden büyük bir olasılıkla var. Ve kırınca... Ha? Evet, bunları kırmayacakmışız. Ee, ay ay affedersin, affedersin, affedersin. Oh, affedersin, affedersin. Bunları kırmamamız gerekiyormuş. Oh, vurmaz mısınız efendi? Neyse. Evet, Box P V'yi gördük. Ejder Craft'a gidelim biz en iyisinden. Ha, şunu bakalım. Ejder Craft'a hoş geldiniz. Burada marketten satın aldığınız özel itemleri kazmalarını ve itemleri kasılıp düşmanları yok et. Hadi bakalım. Hepsini indirelim. Gel. Bir saniye. Bu ne kadar vuruyor? on. Yuh. Neyse. Hemen bunları şöyle vuralım. Merhaba. E, bunun canı azdı. Ejder Craft. Gelin bakalım. Evet. İçinden eğer düşüyormuş. Bura nere? Ejder Coin kasma yeri. Sizi de şöyle indirebilir miyiz? Evet, bu da indi. Burada Ejder Coin kasıyoruz. Ejder Coin'lerle ne yapıyoruz acaba? O daha eklenmedi belli ki. Bu tarafa ilerleyelim. Yerimiz var. Burada güzelinden. Şu tarafa ilerleyelim. Ya da eklenmiş de olabilir. Tam bilmiyorum ama. Öyle. Ejder Stop, Ejder Stop. Aynen buradan satın alıyormuşuz. Eklenmiş. Buraya geldik. Burada Ejder Coin takas. Ejder gözlük, Ejder don, Ejder kılıç, Ejder bot. Ra Spawn meyve, Blissful meyve, Magnus meyve, mum meyve. Şimdi bu Ejder kask, Ejder bot, Ejder şey, Ejder kılıç ve Ejder donu alalım. E, bunları ben bedava satın alabiliyorum çünkü benim tagim var. Sizin taginizin olup olmadığını bilmiyorum ama tagi olanlar bunları bedavaya satın alabiliyor. Ya bu hangisinin koruması daha fazla acaba? Bunda bu kadar.
Siz de e, yanlış yaptım galiba. Bunda bu kadar. Aa, ejderinki daha çokmuş. Ben ejder zırhınınki giyeceğim zaman. Şöyle. Ejder zırhınınki daha çokmuş. Ama bunlar çok güzeldi ya. Bu da güzel aslında ama ejder kılıç on. Ay ay yanlış şey yaptım. Şimdi şöyle savaş spanları tamam. Şunu koyacağım ben de. Neyse. Hemen şöyle ilerleyelim. Burada yumurta. Raptor yumurtası, Fresh yumurtası, mumya yumurtası. Vay be. Daha çok yumurta, bayağı çok şeyin yumurtası varmış. Şimdi biz buradan bir geri dönelim. Ben bir şalkır açma yerine gideceğim. Skygen'den e, şalkır açma yerine gideceğim. Çünkü ben uzun zamandır burada oynuyorum. Öyle güzel bir sunucu ki. Neyse şuradan şuraya, buradan buraya. Buraya geliyoruz. Şunları koyalım. O kadar güzel bir şey ki mod ve sunucu ki. Bunları oynarken büyük bir zevk duruyor, duyuyorum. Şöyle koyalım. Seni kıralım. Sen on vuruyorsun. Bu bilmem kaç vuruyor. Seni şöyle alalım. Sen kal ya. Heh, evet. Ha, bu arada arkadaşlar burada görünen şeyleri e, Ultimate, End, Sigmalar ya da bu dünyaların hepsindeki o blokları yani madenleri bununla kırıyorsunuz. Omnium Pickaxe'le. Şimdi geri dönelim. Şuradan. Geri de döndük. Şimdi e, ne? Neyse. Şimdi buradan bir geri dönüş daha yapmamız gerekiyor. Tamam, burayı size anlatmaya devam edelim. Burada Box P V vardı. Ejder Craft'a gitmiştik en son. Ha evet, bitirmişiz zaten. Neyse, buradaki bu güzel şeyleri görmek için ve oynamak için e, Sonic arkadaşımızın arkadaş arkadaşlara eklemeniz gerekiyor. Böylece buraya girip e, onunla oynayabilir ve, e, ve benle de oynayabilirsiniz. Görüşmek ha, arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. yetmiş abonenin sonunda soru cevap yapacağız. Lütfen sorularınızı bu, e, yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.